Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün e, Alevilikle ilgili sorulan bir soruyu cevaplandırmaya çalışacağız. Esasında bu soru günümüzde e, artık çok sorulan bir soru değil e, ama hala bunu merak edenler var. E, bu soru e, Aleviler e, neden namaz kılmaz e, sorusu. Aslında buna işte Aleviler niye Ramazan orucu tutmaz gibi şeyler de ekleyebiliriz. Ee, işte Aleviler niye e, İslami şekilde bilinen haliyle niye abdest almaz gibi bir, bir sürü bir şey e, İslam'ın beş şartının tamamını da bunun içerisine koyarak sorabiliriz. Şimdi bu soru esasında Alevilikte e, yani Aleviliği bir okul düzeyinde değerlendirirseniz ilkokul birinci sınıf sorusu olduğunu kabul etmek gerekiyor. E, bu soru e, aslında çok aşılmış bir soru, e, artık sorulmayan bir soru. Ancak Alevilikle yeni tanışanlar, Aleviliği yeni işte merak edip Aleviliği incelemeye çalışanlar, bir taraftan da işte Alevi olup da Alevilikle ilgili kendilerine bu tür sorular sorulduğu zaman buna cevap bulamayanlar tarafından sorulan bir soru şeklinde duruyor. Bizim de çocukluğumuzda ya da işte bu meselelerle ilk kafa yormaya başladığımız zamanlarda bize de en çok sorulan sorulardan biriydi. İşte Aleviler niye namaz kılmaz diye. Bunun çok basit bir cevabı var aslında. Çünkü Aleviler Alevi, yani o yüzden namaz kılmazlar. O yüzden Ramazan orucu tutmazlar diye cevaplandırabiliriz tabii yani. Ama bu bir, bir kısım kesim açısından işte bu Alevilikle ilgili yeni tanışan ve ilk defa Alevilikle ilgili bir takım sorular sormaya başlayan insanlar açısından şüphesiz ki bu <clears throat> E, tatmin edici bir cevap değil. E, tabii burada şöyle bir şey var. Hani e, çünkü Aleviler Alevi olduğu için namaz kılmazlar dediğiniz zaman onlar da şunu soruyorlar. Diyorlar ki işte peki Aleviler Müslüman değil mi? İşte Aleviler e, tabii bunun da cevabı var. Yani bir kısım Aleviler açısından e, Aleviler Müslüman değil. E, ama tabii diğer taraftan da Aleviler Müslüman diyen çok sayıda bir Alevi inancına mensup insanlar da var. E, onlar açısından da E, baktığınız zaman bu sorunun cevaplanması gereken bir soru olarak görenler de var. E, çünkü e, Aleviliği Müslümanlık içerisinde görenlerle e, Aleviliği Müslümanlık içerisinde görmeyenler arasında inançsal ritüeller açısından çok büyük bir fark yok. Yani aynı şeylere inanıyorlar, aynı ritüelleri yerine getiriyorlar e, ve aynı şekilde ibadet ediyorlar. Yani cemdir, sazdır, sözdür, deyiştir, duazimamdır, dardır, divandır. Bütün bunların hepsi e, her ikisi açısından da geçerli. Sadece işte Alevilik, yani Müslümanlık açısından değerlendirilenlerle değerlendirmeyenler arasında bir tanım farklılığı olduğunu ifade etmem gerekiyor ki bunu birçok yazımda, söyleşimde de söylemiştim. Şimdi tabii burada Şöyle bir soru geliyor. İşte Aleviler peki Müslümansa, yani Müslüman diyenler açısından söylüyorum. Müslümansa o zaman e, Hazreti Ali namaz kılıyordu e, ve dolayısıyla Müslümanlıkta namaz, e, Ramazan orucu gibi İslam'ın şartları var. Bunlar esas olan şeyler. Bunları Aleviler niye yerine getirmiyorlar sorusu soruluyor. <clears throat> Tabii burada e, Aleviler kendi cephesinden buna çok farklı cevaplar veriyorlar. İşte namaz salat demektir, işte biz de zaten bunu yapıyoruz, işte halka namazı kılıyoruz gibi birçok böyle e, kaçamak cevaplar diyebileceğim, e, işi geçiştirmeye yönelik, işin esasına dokunmayan cevaplar veriyorlar. Bunların hiçbirisi Alevi toplumunun gerçekliğini ifade eden cevaplar değil. Yani bu, bu cevaplar e, Aleviler tarafından kullanılan, anlatılan, ifade edilen cevaplar değil. Alevilerde çok net olarak bu soruya verilen cevap şu şekilde oluyor. Genel olarak Aleviler e, İslam'ın değiştirildiğine, dönüştürüldüğüne inanıyorlar. Yani e, Emeviler döneminde İslam'ın başka bir hal aldığını, başka bir şekilde girdiğini, e, Hazreti Ali'nin e, ve onun yolundan gidenlerin inandığı İslami değerlerin yok edildiğini, başka bir Emevi İslam'ı dediğimiz İslam'ın oluşturulduğunu ve dayatıldığını ifade ediyorlar. Ve Kur'an noktasında da bu çok tartışmalı bir konu olarak karşımıza çıkıyor söylediğimiz zaman. Çok da hedef haline geliyoruz, çok da saldırıya uğruyoruz. Kur'an'ın değiştirildiğine inanır Alevi toplumu. Yani bu Alevi toplumun, hani ben burada şunu demiyorum, Kur'an değiştirilmiştir demiyorum ya da değiştirilmemiştir de demiyorum. Bu benim uzmanlık alanım değil, ben bunu bilemem. Ama Alevi toplumu böyle inanıyor. Yani böyle bunu, bu inancını neye dayandırıyor? Şimdi bir kısım arkadaşlar diyor ki ya ben de Aleviyim, ben böyle inanmıyorum. Ya sen bugünkü bakış açısıyla bunu yorumluyorsun. Hani Alevi toplumunun geleneksel yapısında Kur'an'ın Ebu Bekir'den sonra, yani Hazreti Muhammed tarafından Kur'an biliyorsun geliyor, sözlü bir şekilde anlatılıyor. Hiçbir şekilde yazıya geçirilmiyor. İşte Ebu Bekir daha sonra halife oluyor. Ebu Bekir döneminde de Kur'an yazıya geçirilmiyor ya da kitaplaştırılmıyor diyeyim daha doğrusu. Kimi yerlerde yazılıyor bir takım ayetler falan. Ondan sonra Ömer geliyor. Ömer döneminde de kitaplaştırılmıyor. Ve Osman bir heyet oluşturuyor ve Kur'an'ın bir kitap halinde toparlanmasını sağlayan kişi Osman. İşte Alevilerin itirazı da burada başlıyor. Diyorlar ki Aleviler, İşte Osman bu heyeti oluştururken ve Kur'an'ı kitaplaştırırken e, kimi hususları e, bu kitaptan çıkarttı. İşte İslam'ın Kur'an'ın kitabını Kur'an içerisine koymadı e, diye ifade ediyorlar ve bu şekilde inanıyorlar. Dolayısıyla bugün Alevilik diye yürütülen inancın kendisinin İslam'ın özü olduğunu ifade ediyorlar. Bu e, geleneksel olarak e, Aleviliği İslam olarak gören Alevilerin inandıkları e, bakış açısıdır. E, işin bu tarafı. Diğer taraftan da şu var. E, Alevilik içerisinde bu namaz meselesi daha çok Hazreti Ali üzerinden yürütülüyor. Yani deniliyor ki Hazreti Ali namaz kılıyordu, işte hatta camide öldürüldü. E, dolayısıyla Hazreti Ali'nin yolunda giden Aleviler niye namaz kılmıyorlar şeklinde bir soru var. Şimdi burada bilinmesi gereken şu var, işte e, Alevilikteki Hazreti Alevilikteki Hazreti Ali kavramı, kavramsallığı nasıl bir şeyi ifade ediyor? Hani Aleviler daha çok bunu Şah-ı Merdan Ali olarak görüp e, hani e, en yüce makamdaki kişi olarak da adlandırıyorlar. İşte hatta aynayı tuttum yüzüme, Ali göründü gözüme e, bakış açısında olduğu gibi Enel Hak e, kavramı içerisinde de değerlendiriyor. Hatta kimi ulu ozanlarımızın, pirlerimizin deyişlerinde olduğunca kün deyince var eyledi on sekiz bin alemi diye ifade ediliyor Ali için. Şimdi yani burada Ali'ye yönelik bir tanrısallık, e, kamil insan mertebesinde hakla hak olan e, bir tanrısallık da atfediliyor. E, dolayısıyla bütün bu bakış açılarına baktığımız zaman Hazreti Ali, e, Aleviler açısından camide namaz kılan değil, e, kırklar ceminde e, cem yapan, e, dara duran, semah dönen, e, divana duran bir can olarak e, biliniyor ve e, Şah-ı Merdan olarak biliniyor. Şimdi şöyle söylüyorlar. Diyorlar ki bu soru karşısında, e ama Ali öyle biri değildi. E ne biliyorsunuz öyle biri olup olmadığını? Siz öyle diyorsunuz, Aleviler de böyle diyor. E şimdi senin yazılı kaynakların varsa Alevilerin de bu konuyla ilgili anlatımları var ya da söylemleri var. Şimdi Alevi e, inançların kendisi bir bütün olarak e, inanç dediğiniz şey zaten e, insanın neye inandığıyla ilgili bir şeydir. Şimdi işi, işi bilimsel boyutlara katıp işte bilimle inancı karşılaştırmaya kalktığınız zaman çuvallarsınız. Onun için çok basit ve bariz bir örnek var. Örneğin bir kadın hiçbir erkekle cinsel bir ilişki yaşamadan, cinsel bir birliktelik yaşamadan çocuk doğurabilir mi, hamile kalabilir mi? E kalamaz. Ama Meryem Ana böyle olmuş. Şimdi Hristiyanlığa inanıyorsanız, e, bu inanca mensupsanız, e, hatta İslam inancı içinde geçerli bu, çünkü İslam inancında da bu böyle anlatılıyor. Böyle bir inanca sahipseniz bu sizin açınızdan doğru bir şeydir. Şimdi bilimsel olarak bu olur olmaz, bu, bunun tartışmasına giremezsiniz. Çünkü inanç böyle bir şey değildir yani. Siz zaten inancı bilimle açıklamaya kalkarsanız bu iş olmaz. Yani onun işi, o iş başka yere gider. E, o nedenle hani şu, şu kararı verebilirsiniz hayatınızdaki siz. Ben hayata inançsal mı bakacağım, bilimsel mi bakacağım? Bu sizin bakış açınızdır. Kimi noktalarda bilimsel bakış açısıyla yaşarsınız, kimi noktalarda inanca sığınırsınız, onunla e, açıklamaya çalışırsınız bazı şeyleri. Bu sizin tercihinizdir. Ama böyle bütün inançsal değerleri ve inançsal e, anlatıları, inançsal tanımları, inançları e, bilimle sorgulamaya kalkarsanız bu iş olmaz. Yani bu işin içinden çıkamazsınız. O nedenle işte Alevilerin inandığı bir Hazreti Ali kavramı ve Hazreti Ali e, tanımı var. Şimdi siz kalkıp da ya işte Hazreti Ali siz öyle diyorsun ama öyle değil böyle dediğiniz zaman bu olmaz. Niye olmaz? E çünkü sen hangi neyi kaynak gösteriyorsun bunun karşısında? Yani senin gösterdiğin kaynağa ben inanmak zorunda değilim ki. Hani Hazreti Ali ile beraber mi yaşadın o gün, sen onu e, nereden biliyorsun? Hani Aleviler de diyor ki Hazreti Ali ile ilgili, İslam'la ilgili bütün e, bilgiler tahrip edildi zaten deniliyor diyor. Hatta bunu sadece Aleviler söylemiyor. Hani bugün e, kimi Müslümanlar da e, aslında yaşanılan Müslümanlığın e, Emeviler döneminde değiştirildiğini, dönüştürüldüğünü, İslam'ın kökünden e, öz kaynaklarından çıkartıldığını, başka şeye dönüştürüldüğünü de söylüyorlar. Bu sadece Alevilerin iddiası değil. E, Şii kaynaklarında e, şöyle bir şey yazıyor yani hatta e, Hazreti Hüseyin Kerbela'da kendisinden biat isteyen e, Yezid karşısında şunu söylüyor. Diyor ki artık bu İslam'la vedalaşmak gerekiyor. Çünkü bu İslam Yezid denilen bir e, kişiye düçar olmuştur diyor. Yani buna teslim olmuştur. Bunun eline geçmiştir. Yani İslam başka şey olmuştur. Bu İslam benim atamın e, İslam'ı değildir. E, dedemin İslam'ı değildir diyor. E, ve bu İslam'la vedalaşmak gerekir artık diyor. Şimdi buradan bütün bunlara baktığınız zaman Alevi toplumunun yaklaşımının da diğer e, İslam'ın diğer kollarındaki e, yaklaşımlarla e, desteklendiğini de görebilirsiniz eğer işin bu boyutuyla incelemek isterseniz. O anlamıyla Alevilerin kendi bir inançsal tanımı, inançsal refleksi, ritüelleri vardır. Ve bu ritüeller içerisinde de namaz yoktur, Ramazan orucu yoktur, kelime-i şehadet yoktur. E, bütün bunların hiçbirisi hacca gitmek, şeytan taşlamak, işte cennete, cehenneme inanmak, buradan hurilerle, nurilerle avunmak, şimdi bunların hiçbirisi yok. Yani bu Alevilik bunları kabul etmez. Alevilik başka bir inançsal değerler bütünü içerisinde kendini tanımlar. Ve kimi Aleviler açısından evet bu İslam'ın özüdür kimi Alevi. Kimi Aleviler açısından da bu böyle değildir. Bu başka bir inançtır. Şimdi bu ayrı bir tartışma tabii. Ben buraya girmek istemem. Ama sonuçta siz Aleviliği İslam'ın içerisinde bir inanç olarak, bir kol olarak da tanımlasanız dahi Alevilikte bu saymış olduğum namazdır, Ramazan orucudur, işte kelime-i şehadettir gibi bir takım unsurlar yoktur. Bu, bu değerler yoktur. Bunun yerine Alevilerde e, olmazsa olmaz e, cemler vardır. Bunlardan en başına da görgü cemleri gelir. İşte kamil insan olmak, kamil insandan kamil toplumu yaratmak, Düsturuna dayalı, eline beline diline sahip olan bir insan ve bu insandan kamil toplumu oluşturan bir yapıyı hedefler ve kendi inançsal bütünleri vardır. Tabii konuyu çok dağıtmak istemiyorum çünkü her biri ayrı bir başlık ve her bir ayrı başlık altında da anlatılması gereken birçok şey var. Biz esasen burada Aleviler niye Ramazan orucu tutmaz, Aleviler niye namaz kılmaz, Aleviler İslam'ın beş şartı diye kabul edilen değerleri, o şartları niye yerine getirmezler? Bunu cevaplandırmaya çalıştık. Ee, tekrar bu konuyla ilgili sorularınız olursa onları da ayrıyetten cevaplandırabilirim. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bütün herkese saygılar, sevgiler, aşkla.